Yazmışımdır, konferanslar vermişimdir falan falan. Hiçbirinin bir damar yapısı bir diğerine benzemez. Evet, birçok makale yazdım mikronörovasküler cerrahi hakkında, intraoperatif yani ameliyat esnasında edindiğimiz intibaları, fotoğraflar çektik, slaytlar çektik, onları dokümante ettik, daha işte binlercesini ayırdık, inceledik, ortak özelliklerini bulmaya çalıştık. Yani bir damarın, bir kıl gibi bir damarın beyinden, bir damardan e, dallanan, ayrılan bir kıl gibi damarın, çok önemli bir yere giden bir damarın e, nasıl dallandığını, nasıl çıkış yaptığını, önden mi, arkadan mı, yandan mı, e, e, alttan mı, üstten mi, hangi yerden çıktığını, efendim çapını, çupunu, bir sürü özelliklerini, ortak özellikler bularak onları işte şu kadar hastada şöyle çıkmıştır, şu kadar hastada anteriordan, önden, ar- arkadan, alttan, üstten, yandan, çatallı, çatalsız, tek dal halinde, çok, çift dal halinde, çok dal halinde gibi e, sınıflandırarak ancak bunları bu şekilde yapıyoruz. Yoksa her hastada, her insanda mutlaka sadece bırakın bir bütün beyni, bir kıl gibi bir damarın bile dağılımı, yayılımı, dallanması, çıkışı, e, yol alışı bir, bir diğerine farklıdır.
Hocam bu nasıl bir mucize?
Enteresan bir şey.
Çok enteresan.
Evet.
Şimdi
Bir